Merhaba altıncı sınıflar. Bu dersimizde dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezine alma konularıyla ilgili soru çözümleri yapacağız. Öncelikle dağılma özelliğiyle başlayacağız soru çözümlerimize. Dağılma özelliğinde de ilk etapta çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğine bakacağız. Şimdi parantez içinde bir toplama işlemimiz var gördüğünüz gibi ve parantezin dışında bir çarpma işlemimiz var. Ne yapıyoruz? Buradaki beşi içeriye bu şekilde sırayla dağıtıyoruz. Peki bunu yaparken ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle şunu kapadım. Burada ne kaldı? beş çarpı üç kaldı. Dolayısıyla öncelikle bu işlemi yazıyorum. beş çarpı üç. Sonra burada bir artı var. Yani toplama işlemimiz var. Ondan sonra ne yapacağım? beş ile şunu kapatacağım ve sekizi çarpacağım. beş çarpı sekiz olmuş olacak. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini uygulamış olduk. Peki bunu niye böyle yaptık? Bazen sorularda bu şekilde, bazen bu şekilde yapmamız gerekebilir. Biliyorsunuz ki sonuç aynı çıkacaktır. sekiz, üç daha on bir, on bir çarpı beşten burası ne oldu? elli beş oldu. Şuraya bakalım. beş çarpı üç, on beş, beş çarpı sekiz, kırk, kırk on beş daha elli beş. Dolayısıyla ne oldu? İki tarafta birbirine zaten eşit olmuş oldu. Peki bakalım. Bu şekilde dördü içeriye dağıttım. Ne olacak? dört çarpı iki artı dört çarpı yedi olmuş olacak. Artık bu şekilde sağlamasını yapmama gerek yok. Zaten her iki tarafın aynı çıkacağını biliyoruz. Sadece dağılma özelliğini bu şekilde uygulamayı göstermek amacıyla bu işlemleri yapıyorum. altı çarpı beş olacak. Artı altı çarpı ne olacak? üç olacak. Yani okları takip ediyorum. altı çarpı üç bu şekilde yapmış oluyorum. Şimdi geldim çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliğine. Hemen bakalım. Yine öncelikle beş ile sonra da iki ile ne yapıyorum? Çarpacağım. Yani çarpma işlemini parantezin içerisine dağıtmış olacağım. Ne yapacağım? on çarpı beş. Bu sefer arada eksi var. O zaman buraya eksi koyuyorum. Ve on çarpı ne yapacağım? iki yapacağım. Yine e, ilk örneğimizde sonucu kontrol edelim. Burası kaçtır? üçtür. Burası ondur. on çarpı üçten bu taraf ne olmuş oldu? otuz olmuş oldu. Bu tarafa bakalım. on çarpı beşten burası elli. on çarpı ikiden burası yirmi. Yine ne olmuş oldu? otuz çıkmış oldu. Dolayısıyla her iki taraf zaten birbirine eşit çıkmış oldu. Şimdi buraya bakalım. Şöyle alttan yapalım. Şurası yazılı olduğu için bu şekilde yaptım. yedi çarpı altı yapıyorum. Eksi yedi çarpı üç olarak bu şekilde uyguluyorum. Peki son örneğime baktım. iki çarpı on iki eksi ne yapacağım? iki çarpı on yapacağım. Öncelikle ne dedim? iki çarpı on iki pardon on iki Ve eksi ne diyeceğim? iki çarpı on diyerek bu işlemi de bu şekilde çözmüş olacağım. Bu sayfamda dağılma özelliği ile ilgili boşluk doldurma var. Bakalım dağılma özelliğini uygulamış ve sonra ne yapmış? Bazı sayıları vermemiş. Onları biz bulacağız. Hemen bakalım. Burada ne yapacağım? Çarpma işlemini toplama işlemi üzerine dağıtacağım. üç çarpı altı olacak değil mi? Burada üçü vermemiş. Dolayısıyla üç çarpı altı ve sonra ne olacaktı? üç çarpı sekiz olacaktı. Evet, işlemim bu şekilde eşitlenmiş oldu. Hemen diğerine baktım. Yine çarpma işlemini bu şekilde toplama işlemi üzerine dağıttım. dört çarpı beş. Evet, buraya kadar doğru. Sonra ne olacak? dört çarpı yedi olacak. O zaman verilmeyen dörttür diyorum. Buraya baktım. Şimdi buradaki sayı verilmemiş. Buradaki sayı içeriye dağılacak. Bakalım dağıldığında ne olmuş? sekiz çarpı altı eksi sekiz çarpı iki olmuş. Yani burada ikisinde de sekizler ortak. Demek ki burada verilmeyen sayı sekizmiş diyorum. Buraya geldim. Yine yediyi çıkarma işlemi üzerine dağıttım. Ne oldu? yedi çarpı on oldu. Evet, eksi. Sonra ne olacak? yedi çarpı burada beş olmuş. Demek ki burası da nedir diyorum? beştir diyorum. Boşluk doldurma da bu şekilde. Şimdi geldik modellerle ilgili sorulara. Sorularımızda dikdörtgen modelleri var. Bakalım sorularımız bize ne diyecek? Aşağıdaki dikdörtgenin alanını çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak bulalım demiş. Şimdi bu dikdörtgenin tamamını, bütün alanını ne yapacağız? Dağılma özelliğini kullanarak bulacağız. Dikdörtgenin alanını biz normalde nasıl buluruz? Kısa kenar uzunluğu çarpı uzun kenar uzunluğu, değil mi? Dolayısıyla ne yapıyorum? kırkı ne yapacağım ben? Tamamıyla, yani tamamında ne var aslında? elli artı otuz var. Demek ki bunu topladığımda uzun kenarı verecek. Dolayısıyla ne yapacağım? kırkı ben eğer bu şekilde içeriye dağıtırsam dikdörtgenin alanını bulmuş olacağım. Peki hemen bakalım. Şöyle dağıttım. Ne oldu? kırk çarpı elli artı kırk çarpı otuz olmuş oldu. E burası dört kere beş yirmi. Şurası iki bin artı bin iki yüz ve toplam ne olmuş oldu? üç bin iki yüz santimetre kare olmuş oldu dikdörtgenin alanı. Peki şimdi burada çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullandık. Bakalım diğer sorumuzda ne diyecek? Aşağıdaki dikdörtgenin taralı alanını, yani sadece ki bur- sadece buradaki alanını çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak bulalım demiş. Şimdi sadece burasını bulacağımız için o zaman ne yapacağız? Biz kısa kenar çarpı uzun kenar yaparken şuradaki uzun kenarı kullanmalıyız. Çünkü bu dikdörtgenin alanını hesaplamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla şu uzunluğu çıkarmam gerekiyor. E, o zaman ne yapacağım? elli çarpı bütün Uzunluk, yani uzun kenarın tamamı eksi ne diyeceğim? otuz santim diyeceğim ki burasını buradan aldığımda sadece uzun kenarı, yani küçük olan şuradaki istenen dikdörtgenin uzun kenarı ve kısa kenarı çarpılmış olacak. Hemen dağılma özelliğimizi uygulayalım. Ne oldu? elli çarpı seksen eksi elli çarpı otuz olmuş oldu. elli çarpı seksen dört bin eksi bin beş yüz oldu. O da ne olmuş oldu? iki bin beş yüz santimetre kare olmuş oldu istenen dikdörtgenin alanı. Şimdi geldik ortak çarpan parantezine almaya. Ortak çarpan parantezinde ne yapıyoruz? Terimlere ayrı ayrı bakıyoruz. Şimdi burada bir toplama işlemi var ve iki tarafta da çarpma işlemi var. Çarpma işleminde ortaklar neler? dört. Değil mi? İkisinde de dörtler ortak. Dolayısıyla ben bu dörtleri eğer bu şekilde yazarsam şunları aldım. Geriye ne kaldı? üç artı iki kaldı değil mi? Dolayısıyla dört çarpı yazdığımda üç artı ikiyi bu şekilde parantez içinde yazabilirim. Bakalım aynı şeyi verdi mi? dört kere üç on iki idi artı dört kere iki sekizdi. Burası kaç oldu? yirmi. Bu tarafa bakalım. Burası beş. beş çarpı dört ne oldu? yirmi oldu. Yani ikisi birbirine eşit çıktı. Dolayısıyla bu şekilde yazabiliyorum. Hemen diğer örneğime baktım. Diğer örneğimde yine bir toplama işlemi var. Hemen bakıyorum. Şurada ortak çarpan parantezine neyleri alabilirim? beşleri alabilirim. Çünkü beşler ortak. Peki beşleri aldığımda ne kalacak geriye? yedi artı bir kalacak. O halde beşi bu şekilde parantez dışına alarak ne yapıyorum? yedi artı bir yazıyorum. Bu şekilde ortak çarpan parantezine alıyorum. Şimdi burada neler var? İkiler var. Bu sefer sağ tarafta yazılmış. Fark etmiyor. O zaman ikileri kapatırız. Ne kalır? altı artı beş kalır. O zaman altı artı beşi bu şekilde yazarım. ikiyi de onların şu şekilde sağına yazabilirim. Yine aynı şeydir. Yani bu şekilde aslında bu dağılma özelliğinin tersidir. Bu şekilde dağıttığınızda içeri yine ne olacak? Bu olacak. Yani bunlarda da aynı şekilde. beşi ben bu şekilde içeriye dağıtırsam ne olmuş oldu? Ortak çarpan parantezine aldığımız bu işlemi vermiş oldu. Devam edelim. Şimdi çıkarma işlemine geldik. Yine aynı şeyleri yapacağız. Çıkarma işleminin iki ayrı teriminde bakın sekizler ortak. Dolayısıyla sekizi ben parantez dışında bu şekilde çarpı olarak yazarım. Ve ne yazarım? Parantezin içine ne kaldı geriye? beş eksi üç kaldı. O zaman beş eksi üç olarak yazarım. Çıkarma işleminde de yine ne yapalım? Bir tane örnek yazalım. beş kere sekiz kırk örnek yapalım. üç kere sekiz yirmi dört. kırktan yirmi dört çıktı. Ne kaldı? on altı kaldı. Bu tarafa bakalım. Burası iki. sekiz ile çarpılacak. sekiz kere iki on altı. Ne olmuş oldu? İki taraf birbirine eşit çıkmış oldu. Zaten beklediğimiz bir şeydi.
Buraya baktık. Neler ortak? Onlar ortak. E onları dışarı aldığımızda parantez içinde ne kalacak? dört eksi iki kalacak. Yani on çarpı dört eksi iki olmuş oldu. Peki son örneğimizde bakın on beşler ortak, yine sağda yazılmış, fark etmiyor. O zaman parantez içini ben ön tarafa alırım. Yani şu şekilde üç eksi iki yaparım. Sonra ne yaparım? Pardon. Sonra ne yaparım? Parantez dışına da bu şekilde çarpı on beş yazarak sonucu bulmuş olurum. Bu sayfamızda yine ortak çarpan parantezine alma ile ilgili boşluk doldurmalar var. Hemen bakalım. Şimdi üç çarpı dört demiş, üç çarpı kutu demiş. Şimdi burada üçler ortak. O zaman bunları ne yapmış? üç parantezine almış ve parantez içinde neler kalmış? dört artı beş. E, üçleri dışarı almış ve dört ile ne kalmış içeride? beş kalmış dedik. Dolayısıyla buradaki olmayan sayı kaçtır? beştir. üç çarpı dört şöyle dağıttığımda ne olur? üç çarpı da beş olmuş olur. Şuraya baktım. yedi çarpı bir şey artı yedi çarpı altı demiş. Ve parantez içinde bir artı altı var. Şimdi buradan yedileri aldığımda, şuradan da kapattığımda geriye ne kalıyor bilmediğim? altı da zaten orada var. Dolayısıyla bir kalıyor. O zaman şuraya bir yazmış oldum. Hemen dağıtalım. yedi çarpı bir, yedi çarpı altı olmuş oldu toplama işleminde. Buraya geldim. Bir şeyle on çarpılmış. Eksi altı ile on çarpılmış ve parantez içine alınmış. Şimdi burada onlar ortak. Evet, onları kapatıyorum. Bir şey eksi altı. Şurada ne var? sekiz var. O zaman sekiz eksi altı olmuş. Dolayısıyla burası sekiz. Şuraya bakıyorum. on beşler ortak. Burada altı eksi iki var. E, onun dışında ne yok? Burada on beş yok. Dolayısıyla buraya on beş yazdık. Yani hep şu eşitliğin e, karşı iki tarafına bakıyorum, değil mi? Bunu unutmayın. Eşitliğin karşı iki tarafına bakıyorum. Şimdi son örneğimde üçlü bir örnek var. Yani üç terimli bir örneğimiz var. Hemen bakalım. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle bakın. üç adet işlem var. Burada da aynı şekilde onlar parantez içine alınmış. Bakalım neler ortak? üç, üç, üç parantezini o zaman alabiliriz. İçeride ne kalacak o zaman? üç parantezini aldığımızda ne kalmış? dört, iki ve bir şey kalmış. Şimdi öncelikle üç parantezini aldığımızı söyledik. Burada parantez dışında kim olacak o halde? üç olacak. üçü yazdık. Peki parantez içinde de burada bir şey yok. E, parantez içlerine bakalım. Şimdi burada dört var, iki var, bir şey yok. Burada, burada da bir eksik var. iki var, beş var. Şimdi iki her ikisinde de var. Bu tarafta dört var, bu tarafta dört göremiyorum. Dolayısıyla burası dört. Bakalım üç çarpı dört, evet. üç çarpı iki. E son olarak burada üç çarpı ne olacak? beş olacak. Dolayısıyla bu da üç çarpı beş olarak bulmuş olduk.
Geldik ortak çarpan parantezine alma ile ilgili problemlerimize. İlkine bakıyorum. on raftan oluşan bir kitaplığın her rafında on iki adet roman ve sekiz adet şiir kitabı bulunmaktadır. Toplam kitap sayısını ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle hesaplayalım demiş. Şimdi on tane raf var. on tane rafın her birinde ne var? on ikişer adet roman varmış. Her birinde olduğuna göre on ile on ikiyi çarparak neyi bulurum? Roman sayısını bulurum. Artı e, her rafta da sekizer adet şiir kitabı yok mu? Dolayısıyla on ile sekizi çarparak da ne yaparım? Şiir kitapları sayısını bulurum. Ama nasıl bulacağız? Ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle bulacağız. Dolayısıyla bakın her iki tarafta da on vardı. O zaman on parantezine alıyorum. Geriye ne kaldı? on iki artı sekiz kaldı. Parantez içine de on iki artı sekizi yazdım. Şimdi işlemimizi yapalım. on çarpı parantez içini çözelim. on iki sekiz daha yirmi. E, on çarpı yirmiden ne çıkmış oldu? iki yüz çıkmış oldu toplam kitap sayısı. Peki diğer soruma baktım. İklim bir ayda yirmi üç adet elma, toprak ise bir ayda on dört elma yiyormuş. Buna göre iklim beş ay boyunca topraktan kaç elma fazla yemiştir? Ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle yine hesaplayacağız. Peki şimdi iklim bir ayda yirmi üç adet elma yiyormuş. beş ayı soruyor. Yani bir ayda yirmi üç yiyorsa beş ayda beş çarpı yirmi üç yemesi lazım değil mi? Peki toprak bir ayda on dört yiyormuş. O zaman beş ayda beş çarpı on dört yiyecek. Peki iklim topraktan kaç adet fazla elma yemiştir dediğine göre ne yapacağım? Çıkarma işlemi yapacağım. Dolayısıyla burada beş ortak parantezine alacağım. Çünkü ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle hesaplayın demişti. Parantez içinde neler kaldı bunları kapattığımızda? yirmi üç eksi on dört kaldı. Dolayısıyla artık hesaplayabilirim. beş çarpı yirmi üçten on dördü çıkarıyorum. dokuz kalıyor. beş çarpı dokuz kırk beş olmuş oluyor. O zaman iklim topraktan kırk beş adet fazla elma yemiştir diyorum. Dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.